Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir MasterChef Türkiye iki bin yirmi beş hakkındaki düşünce videoma hoş geldiniz. Evet, bugün Gerçek Olmasın isimli bir tişört giydim. Hilal'in elenmesine çok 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 üzüldüm. Gerçekten hiç beklemiyordum. Evet, son zamanlarda bir düşüş yaşıyordu. Yemeklerini çıkartamıyordu ama bazı noktalarda takımın kaderini değiştiriyordu. Hani en son oyunlara bakarsanız ondan sonra e, belki de hafta iki bir bitecekken e, Hilal'in tatlısı sayesinde mavi takım üç sıfır galip kapatmıştı haftayı. Evet, on yedinci olarak MasterChef'e veda ediyor. Hilal'e buradan sevgilerimi gönderiyorum. Kendisini çok seviyorum. Çok tatlı, çok sevecen bir kız. İnşallah yolu bahtı açık olur derken Somer Şef'in yaptığı teklifi kabul etmesi benim beni çok mutlu etti. Evet, babamın kızı değil, annemin kızı değil, tanıdığım değil, bir şey değil ama ben onun adına kendim mutlu oldum. Bıçağın keskin olsun sevgili Hilal. Evet, Nisa'yı ana kadroya getirdik. Ve bakın bakalım neler olmuş. Yılanlar havada uçuşmuş. O böyle, şu şöyle, bu böyle falan diye doldurulmuş. Ama kim tarafından dolduruldu orası meçhul. Ben Sercan diyorum. Sercan'dan aşırı derecede bir mikser vibe alıyorum. Zaten Sercan'ı çok sevdiğim de söylenemez. Çok böyle burnu havada bir tipe benziyor. Gerçi Eylül için de aynı şeyi söylemiştim biliyorsunuz daha önce. Ay, dün akşam bir simit yaptılar. Ne simit kardeşim, ne simit. Ama Ayla'nın mavi takım kaptanı olmasına aşırı sevindim. Aşırı mutlu oldum. Aa, takımına Barış'ı almış olsaydı bu tişört yerine mavi tişört giyecektim. Ama Barış kırmızı takıma gidince maalesef elli elli bölünmüş oldum. Şimdi e, bu hafta bakalım neler yaşanacak. Ben mavi takımın bir tık daha üstte olduğunu görüyorum. Mavi takımın e, bir tık daha ileride olacağını, belki üç sıfır olmasa da iki bir biteceğini düşünüyorum bu haftayı. Ama ben kırmızının kazanacağından emin değilim. Çünkü zaten geçen hafta Çağlar abi kırmızı takım kaptanıydı. Ayla geldi, onu yine kırmızı takım kaptanı yaptı. Neden yaptı hakkında bir fikrim yok. Belki onu hani törpülemek amacıyla yapmıştır. Hani hırslansın, işte takımını daha iyi şey yapsın, koordine etsin, daha iyi işte o tezgah bu tezgah sen geç, şunu bu, şunu sen yap, bunu sen yap diye. Belki bu şekilde kendini, kendi düşüncesi vardır Ayla'nın ama ben Ayla'nın bu haftayı kazanacağına eminim. Bu akşam kilit hava yapacaklar ve düello şeklinde yapılacak. Ee, bu arada bu e, Sezer'e nedense artık ısınamıyorum. Ee, gelmiş Barış için diyor ki benim sayemde e, ben o, ben tepsimi ocakta unutmasaydım üçe birdi. Nereden belli? Şefler tattı mı senin yemeğini? Tatmadı. Ye- yemeğinin tadılması önemli Sezer'cim. Önemli olan bu. Çocuk üçte iki yaptım demekle haklı. Ben de söyledim. Dün akşam kendi kendime dedim ki çocuk dedim üçte iki yaptı. Geçen hafta daha ilk geldiği hafta üçte iki yaptı ve son seçildi. Hem de kırmızı takıma gitti yani. Bir de çocuğun arkasına laf söylüyorsun. Ben göreceğim bu hafta Sezer'i gözü altına alıyorum buradan. Ee, evet o da benim babamın oğlu değil ama ben Geldikleri günden beri hepsini takip ediyorum. Hepsini ayrı ayrı sevdim. Yani çok sevdiklerim oldu gitti. Bilal ve Hilal. Gerçekten arka arkaya gittiler. Ee, çok üzüldüm. Ee, yani yapılacak bir şey yok. Dediğim gibi psikoloji, mentalite, her şey bu yarışmada çok baskın oluyor. Ee, o açıdan yapabileceğimiz bir şey yok. Ee, evet, Danilo Şef'in e, <laughs> çay sallaması ve aslında çayların tabağa, tabağına tepsiye yapışık olması. <laughs> Çok eğlenceliydi. Gerçekten çok eğlenceliydi. Daha önce yapmış, iki bin yirmi üçte yapmış ve tabii ki başaramamıştı. Bütün çaylar yerlere dökülmüştü. <laughs> Ay çok eğleniyorum. Gerçekten çok eğlenceliydi. Yani benim açımdan e, takımlar şu anda eşit gibi görünmüyor. Ben dediğim gibi mavi takımı bir tık daha üstte görüyorum. Ama tabii kırmızı takımda da yetenekli olan insanlar var. Furkan orada, Barış orada, Ayten abla orada, e, Gizem orada keza. Ben e, onlardan iyi puan geleceğini düşünüyorum kırmızı takım adına. Ama mavi takımın kaptanının ayrı olması ve mavi takımı iyi toparlaması, ben mavi takımın bu hafta iki bir alacağını düşünüyorum. Bakın, tahmin yapmıyorum. Sadece düşünüyorum. Ee, tahmin yapacak olsam üç sıfır derdim ama üç sıfır olacağından emin değilim. Daha çok iki bir havası alıyorum ve mavi takım kazanacak. E, geçen hafta e, üç sıfır mavi takım kazanmasına rağmen mavi takımdan birisi potaya düşmüş ve mavi takımdan birisi elenmişti. Daha önce de unutmayın ki ilk başlarda e, kırmızı takımdan biri düşmüş ve kırmızı takımdan elenmişti. Yani hiçbir şeyin ne olacağı belli olmuyor bu yarışmada. O açıdan e, açık olmam gerekirse e, bu hafta herkes tamamen yemeğine konsantre olmalı. Kendi puanını toplamalı. E, takımına puan kazandırmalı. E, kavga çıkarmamalı. Tartışma çıkarmamalı, tartışma yaşanmamalı. Bunlar çok önemli detaylar. Çünkü dediğim gibi bu tartışmalar, bu e, kavgalar takımda moral bozukluğuna, takımın düşmesine sebebiyet veriyor. Geçen hafta kırmızı takımda Cansu ve İrem'in takışması gibi ki şimdi yine aynı takıma düştüler. Ee, bakalım bu sefer ne olacak? Eylül de mavi takımda. Ee, ben olsam e, muhatap olmam. Yani İrem'in yerinde olsam muhatap olmam. Çünkü e, mentalitesi çok çabuk düşüyor. Kabul ediyorum. Ben de onun farkındayım. E, kendi tabağına odaklanacak. Ben bunu yaparım diyecek. Şefini dinleyecek. Kaptanını dinleyecek. O şekilde ilerleyecek. Ben Ayla'nın İrem'i yönetebileceğini düşünüyorum. Ee, kırmızı takıma geldiğimizde Çağlar abi biraz fazla e, komik ve çok böyle hani eğlenceli bir tip. E, Çağatay da orada. Ben açıkçası bu seferki takımı daha iyi yöneteceğini düşünüyorum. Ama tabii ne olur ne olmaz onu bilemeyiz. Bunu bu akşamdan itibaren göreceğiz. Ee, onun haricinde başka ne diyebilirim? Hmm. Yani e, açık bir net söylemem gerekirse biraz daha e, insanların mental, mentalite olarak artık beşinci haftaya geçtik. Mentalite olarak artık kendilerini oturtmuş olmaları gerektiğini düşünüyorum. Ee, birazcık daha yemeklerine, tabaklarına odaklanmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü evet, bu bir takım oyunu ama burada bir performans tablosu da var. Performans birinciliği de var.
O açıdan ee, ben birinciyim, sen ikincisin, şu üçüncü falan diye hani söyleniyor ya da şefler söylüyor ya performans tablosunu. O da önemli. Onun için yani ben onunla tartışacağına, bununla tartışacağına, mentalite olarak çökeceğine, ağlayacağına daha çok ee, tabağına, daha çok yemeğine konsantre olmasından yanayım. Her yarışmacı için konuşuyorum. Sadece o, sadece bu demiyorum farkındaysanız. Ee, onun haricinde tamamen ee, dengeli bir hafta olacağını tekrar ve tekrar ederek söylüyorum. Üzerine basa basa söylüyorum. Bu hafta üç sıfır bitmeyecek. Ben bundan eminim. Bu hafta iki bir bitecek. Ama iki bir mavi mi alacak, kırmızı mı alacak? İşte o tarafta bende bir şey yok. O yüzden e, <laughs> bu sefer rengimi belli etmiyorum arkadaşlar. Ama tabii ki dediğim gibi bir tarafta Ayla'nın olması, mavi takımın, ki Sümeyye de gerçi orada. Ben Sümeyye'yi de çok destekliyorum. Geçen hafta biraz düşüş yaşadı ama mentalitel olarak kendini toplayacağına inanıyorum. Barış kırmızı takımda, Barış zaten iyi gidiyor. Ben Barış'ın da kendince iyi yere geleceğini düşünüyorum. Ayten abla zaten iyi. Gizem iyi. Eylül bu tarafta çok iyi. Ee, ki sevmeme rağmen sevmiyorum. Ee, ben her iki takımın da başa baş gideceğini düşünüyorum. Mesela hani dokuza iki, şey affedersiniz sekize iki veya altıya üç bitiyordu ya hani. Öyle bitmeyecek bence. İşte dörde beş, işte ne bileyim beş dört, tam tersi olarak söylüyorum. Hani bu açıdan konuşuyorum. Ee, bu şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. İlk üç e, oyundan sonraki yeni videom sizlerle olacak. Kulaklarınıza sağlık. Şimdilik hoşça kalın.